Yurt dışında çalıştığım şirkette bir gün bir iş geldi bana. Mesai bitti, akşam evde otururken birden benim <laughs> aklıma o işi yanlış yaptığım geldi. Hemen bilgisayarımı açtım, orayı düzelteceğim. Çünkü asla yanlış olmamalı. O sırada şirketteki güvenlik ekibinden birisi bana yazdı. Şu anda mesai saatleri dışında bilgisayarınız açıldı, sizin kontrolünüzde mi diye. Çünkü şirkette data güvenliği çok önemli. Mesai saatleri dışında böyle bir işlem olduğu zaman hemen bildirim gidiyor. O da yöneticimden izin al dedi. Yöneticimden izin aldım, mesaj attım. Böyle böyle ben bir şey yanlış yaptım. Şu anda düzeltmem, çalışmam gerekiyor. Lütfen güvenlik ekibine söyler misin? Bilgisayara bağlanmam lazım. Yarın daily'de konuşuruz. Bir daha böyle bir şey için bu saatte yazma. Allah'ım ben iyice kötü oldum. Ağlayacağım neredeyse. Mahvoldum arkadaşlar. Sabah daily'de sıra bana geldi. Ama ben var ya nasıl kötüyüm. Şöyle gözyaşım şurada düşecek, akacak. Dün şunları şunları yaptım. Orada şöyle bir hata olmuş. Bugün onu düzelteceğim. Yöneticim de ne kadar sürer dedi. Ben de 2 saat dedim. Tamam, 2 saatte onu düzeltirsin. Ondan sonra da diğer işlerine devam edersin dedi ve bu kadar arkadaşlar. Benim gecelerimi mahveden olay sadece bu kadar sürdü. Ama ben orada öyle bir yetersizlik hissiyle baş başaydım ki bunu yapan da önceki çalıştığım şirketteki bir yöneticimin bana yaptığı mobbingler. O eski çalıştığım şirkette olsaydım ben böyle bir hata yaptım, bunu yaptım, niye düzeltmiyorsun, bir de gelip bana söylüyor musun diye hakaretlere uğrayacaktım. Ve ben Türkiye'de 6 farklı şirkette çalıştım, yurt dışında sadece bir şirkette çalıştım. Yani bu anlattıklarımdan yurt dışındakiler şöyle, Türkiye'dekiler böyle gibi bir anlam çıkmasın. Her yerde iyi ve kötü insanlar var. Eğer değersizleştiriliyorsanız ve mobbinge uğruyorsanız bunun kesinlikle sizle alakası, sizle ilgisi olmadığının bilincinde olun. Bu çok zor biliyorum ama öyle, o kişiyle alakalı aslında.